Barbarlar gelmesi muhtemel. İksiri de yokken bir Dart Goblin'in arkaya doğru. Oklar okey. Fena olmayacak derecede güzel bir hasar verdik. Hani yabana atılacak bir hasar değil gerçekten. Ateş ruhu artı Goblin fıçısı. Yine bir barbarlar beklentim var. Başka bir şey de gelebilir bilmiyorum. Okçu kraliçe ne alaka ya? Yakışmıyor kankam. Dart Goblin'i biraz feda ettik gibi ama Tomruk da çevirebilirim aslında. Dur, kötü oynadı. Şu tarafı yaramaz da tutalım. Tekrar bir Dart Goblin daha çevirdim. Sol tarafa fıçı. Çok güzel. Okçu kraliçe tamam özelliğini çalıştıramadan öldü. Gayet güzel. Mükemmelsin Özcan ya. Şu tarafa şunu atalım. Bu tarafa top dikelim. Hiç top dikmedik, onu fark ettim. Tamam, sol tarafa aldık. Yaramaz için çok güzel. Yok oldu bile ya. Direkt yok oldu ya. Baba hala bir şeyler atıyor bak. Oğlum ne yapıyorsun? Yeter lan. Geri zekalı. Kabış. Sap ol be.